Evet, hepinize selam millet. Ben Met ve bugün sizlerle birlikte ne mi yapacağız? Daha doğrusu biz videoyu çektik. Bunu sonrasında çekiyoruz. Manyak bir bölüm sizleri bekliyor. Polislerden kaçtık. Bir ton şey yaptık. Hadi o zaman videomuza geçelim. Yürü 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 yürü.
Tamam.
Şu an var ya bak.
Aa, basıyorum basıyorum basıyorum. Aa, oyun bana ne?
Os.
Aha, aha polise geçirdim Mehmet. Beni de kovalıyorlar lan. Beni niye kovalıyor?
<laughs> Gelişe bak. Serçeyle gelişe bak.
Üf. Sert şeyleri anlamayan da ne bileyim.
Dur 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 dur. Şu aradan makası bir koysam.
Anam. Lan Mehmet.
Adamlar gel. Oğlum ne oldu?
Nasıl? Harbiden ne oldu lan öyle?
Abi gelen geçen bana niye çarpıyor? Aa!
Git git polis.
Manyak herifler.
Aa. Ana sıkıştırdılar lan beni.
Salın lan kardeşim.
Bas.
Kanka. <laughs> Kanka bas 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 bas. Bas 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 bas. Ben kanka gelsene buraya. Kanka koş. Kaçabilirsin.
Lan vurdu. Gavur.
Oha oha oha. Oğlum arkamdan 30 kişi geliyor.
Topuma topuma vurdular.
Dur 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 dur. Ben şimdi sana geleceğim. Sen neredesin tam olarak?
Anam.
Ofiste misin sen?
Ofise değil, değil. Şey attı beni. Otobanın kenarında bir yere attı orospu diyor bize.
Dur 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 dur.
Abo beni nereye attı ya?
Oğlum peşimde var ya hayvan gibi polis var ha.
Vay be.
Kaç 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 kaç. Ne?
Anam.
Ay ne geçirdim lan. Gelişine gelişine geçirdim valla.
Aa askeri havalimanının oradayım ben. Ha, şimdi çözdüm olayı.
Sen de yürü lan önümden.
Bakayım aramızda ne kadar var.
Gelebilir miyim senin oraya?
Gelirsin gelirsin çok yok. Tamam. Tek araba takılak hatta öyle diyeyim ben sana.
Seni görmem lazım. Şu an haritayı açarsam beni severler.
Sen bakayım nasıl geleceğini söyleyeyim ben sana. Ona göre söyleyeyim.
Tamam, direkt kestirmeyi kullandım. Adam dağın üstüne atladı.
Direkt geriye doğru dön. Direkt geriye doğru dön.
Tam geri mi gideyim?
Direkt geldiğin yoldan gel. He, tam geri git geldiğin yoldan. Ben zaten yolda olacağım. Kaç tane polis var şu an?
Kanka 4 yıldızım, sen düşün. Beni de vuracaklar gibi çünkü etrafımı her yanımı sardılar.
Abu.
Arkadan helikopter geliyor. Kanka vallahi var ya kırmızı canım ha.
Vururlarsa da sıkıntı yok ya.
Yemin ediyorum kırmızı canım. Bir mermiye giderim gibi.
Ölürsen de sıkıntı yok. <laughs> İkinci denemeye geçeriz.
Yeniden doğarız oğlum, ne olacak?
Dur yeşilleniyor canım. Yeşilleniyor canım. Ay geri kırmızıya çıktı. Doğru yolda mıyım sen söyle.
Kanka hayvan gibi.
Doğru yolda mıyım sen söyle.
Doğru doğru bas bas sen doğru. Dümdüz zaten yol oğlum.
Aa, araba niye gitmiyor benim?
Ne oldu? Araba benden bu kadar dedi.
Ay kafama geçirdi.
Harbi mi lan?
Vallahi bak. Oğlum uçak uçak da takıldı peşimize. Ben de sizdenim. Ben de sizdenim. LAPD. LAPD.
Aa, ama bir yerde durmamızı istiyor. Oo durursak ya daha yeriz ya.
Vallahi boku yeriz oğlum o zaman. Neyse polis arabası da kaçarız biz de. Hiç sıkıntı yok.
Yani.
Ay şu an bir manzara var. Aklına hayalin durur ha. Üf.
Yo yo çağırmama izin verdi dur. Vigilante'yi çağırmama izin verdi dur. Heh, sen ilerle ilerle. Arabayı ileri atar zaten o. Arabayı nereye atarsa oraya gitmeni söylerim ben sana.
Oğlum sağa sola da sıkmam yok mu amma?
Arkaya attı arkaya. Arkaya doğru git sen. Arkaya doğru git. Dön oradan. Heh. Aha buradan gördüm arabayı bak. Kapkara bir şey gördün mü?
Mert oradan geçebileceğiz mi Mert?
Bir şey olmaz bir şey olmaz geçeriz.
Tam salaklar birbirine düşürdü.
Aha Vigilante al.
Oy.
Oradaki Vigilante'yi al. Ya in artık.
Geliyorlar. Geldiler geldiler geldiler.
Heh.
Mert Mert atla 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 lan.
Bas bas. Heh. E'ye bas E. E'ye bas bunları mahvedecek.
Yürü yürü yürü.
Uy.
Oğlum önüme geçen var olursa boku yediniz.
<laughs>
Görüşürüz orospu.
Mehmet adam <laughs> öldü ama.
Geri zekalılar sizi.
Dangalak herifler lan bunlar. Ulan polis. Polise bunu yapan bize ne?
<laughs> Hus.
Ne oldu lan? DJ oldum.
<laughs>
Dedi ki götür beni aya. <laughs> Aya harbiden de.
Oy. Alın size manzara.
Hah. Ay Mehmet sende de 4K vardı şimdi ha.
Yo 4K yok kanka. Ama şu an var ya.
O kadar zengin değiliz de.
Şu an var ya çok güzel grafikleri var oyunun ha.
Kökle bakayım Mehmet şuradan bak.
Ay şuradan helikopter uçmam yok mu?
Tam tepeden.
Tam karşımızda helikopter.
Tam tepeden tam.
Oy. Buradan helikopteri böyle vurman yok muydu lan?
Yok kanka o kadar değiliz. Sakin.
O kadar usta değil.
Sakin. Helikopter arkada, helikopter arkada. Şimdi ben buradan bir geniş açı almam lazım. Çık şuradan babuş. Çık şuradan, çık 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 çık. Şimdi şuradan gelişine bir döneceğim helikopteri.
Aa şu tümsekten git bak şu önünde.
Helikopteri göt ettim.
Helikopter kafayı yedi.
<laughs> Dur o bize gelmeden biz ona kalkalım.
Kırılmayan ağaç yapmışlar.
Biz ona gelmeden, o bize gelmeden biz ona kalkalım.
Neyi kaldırıyorsun?
<laughs>
Şehrin içine götür, şehrin içine.
Oğlum.
Şu tümsek var ya.
Evet.
Abo Mehmet. O seni gör.
Kanka arkası su olabilir. Arkası su olabilir bunun.
Yok yok. Minimap'ten görünüyor ya. Çaprazlama uç, çaprazlama öyle değil. Tamam tamam.
Ay.
İyi, iyi. Manzaraya bak, şehir manzarası.
Şehre doğru gidiyorum.
Bunu bir 5 yıldız yapmamız yok mu lan?
Dur dur dur, yaparız yaparız yaparız. Lan niye şekil şükülü konuşuyorsunuz?
Sanarsın bana. FBI.
Heh.
Gerçi FBI. Ay.
Evin balkonundan <laughs> evin havuzuna girmemiz yok mu?
Ay.
<laughs>
Havuza girdi havuz. Lan oğlum.
Hayır. Sen bana kafa mı tutacaksın he? Onları tutayım. Harbiden tutuyorlarmış. Mert, Mert geberdik.
Aa. Kanka adamlar adam çıktı ya. Kaç lan kaç.
Mert vallahi geberdik. Kıpkırmızı canım var şu an.
Benim de benim de. Bas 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 kaç bir şekilde bir şekilde kaç.
Tamam.
Arabanın farları isyan etti lan.
Al buna.
<laughs>
Hadi dol biraz. Dolsun biraz şu can.
Ha sen bir tümsek bul, zıplat kendini. Anca öyle doldurursun bak.
Aha dur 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 dur. Sağdan ben bir gideyim mi?
Ha şöyle. Yola otur bir de.
Anana.
Üf.
Böyle bir cenabetlik yok.
Tam oturamam.
O kadar şeyin arasında direğe oturmamız kadar bir cenabet bir şey yok. Oha.
3 yıldızı çıkamadık. Ha.
Şu dağdan. Kanka.
Araba oraya ne yapıyor lan?
<laughs> Biraz mı katliam çıkaralım, ben onun peşinde. Ananı satayım herif. Herif yandı lan.
Adam yanıyor.
Herif yandı, herif yandı, herif yandı.
Adam yandı amına. <laughs>
Sen ne geçiyorsun önüme? He?
Hala yaşıyorsunuz mu?
Evet.
Bana mı öyle geliyor?
Yaşıyorlar.
Ah. Ah.
Top gibi oynadı adam.
<laughs> Sen niye oradan geliyorsun? Yürü.
Bak VR modundan bana baksana.
VR?
Şey içten görünüm var ya.
Ha, FPS mi?
Aynen. <laughs>
Film izler gibi izliyor ya. Oğlum bir 3 yıldız bir geçemiyor. Havaalanı, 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 havaalanı.
Ama askeriye gidelim.
Askeri de yerler kanka. Asgari diyorum. Askeri nerede?
Ya da boş ver, askeriye gitme. Normal havaalanına götür, havaalanına.
Normal havaalanına gideyim değil mi?
Askeri de her yerde araba çıkar, zevk almayız. Yürü yürü yürü.
Dur dur dur, haritadan işaretledim, dur. Yürü yürü yürü. O değil, bunun lastikleri de patlatamazlar daha kolay kolay. Patlamazlar zaten, sabahtan beri sıkıyorlar.
Yok. O zor biraz.
Abi 3 yıldız gitme işte. Şu polislere gözükerek gidelim. Ya da yok lan, zaten havaalanına zaten her türlü çekeriz bunları.
He ya. Ha, geldi karşıdan mesela, vur ona bir tane.
Ya gerek yok. Aha 2 tane geliyor karşı karşıya. Baba. Bak şimdi iyi izle.
Aslında bir tane polis arabasını patlatsan 4 olur o.
Tamam.
Adam öldü Müge abla. <laughs> Adam biz nereye geldik diyor ama.
<laughs> Polisler benden kaçıyor ama.
Oradan polisleri kafa atman yok mu lan? <laughs>
Araba yok oldu lan. Sağda ne sürükledin?
Ulan sabahtan beri her yeri kırdık, araba bana mısın demiyor lan.
Ah. Şu aşağıda değil miydi oğlum bu?
Oho. Aşağıdaydı he, doğru.
4 yıldız olduk. 5 kaldı Mert.
Aa, oradan sağdan atlasaydın keşke ya.
Mert 5 kaldı Mert.
Az kaldı az.
4 olduk.
Artı 200 RP verdi durduk yere ha. Açın kapıyı yavrum böyle.
Ana.
Açmıyor mu?
Açmıyor. Kanka yemiyor.
Vallahi mi? Geri geri. Geri geri. Bak orada rampa var, gördün mü? Oradan uçar mıyız?
Nerede?
Arka tarafta. Arka tarafa dön.
Şurayı mı diyorsun? Sağdaki mi diyorsun?
Orada değil, orada değil, orada değil, orada değil.
Ha şu var bir tane.
Arkaya dön mesela, o kapının olduğu yere.